Gelelim Hadise'nin albümüne. Hadise'nin albümü net her tarafından konuşulacak bir albüm. Yani ne konuşsak bir şey var. Aşk kaç beden giyer? Niye?
<laughs>
Niye aşk kaç beden giyer?
Niye? Ee, bir kere albümde Aşk Kaç Beden Giyer diye bir şarkımız var.
Evet.
Sözleri Deniz Erten'e ait. Deniz'i sen de bilirsin.
Evet.
Ona buradan tekrar teşekkürler. Süper bir şarkı yazdı. Ben bu albüm için çok... Ben her albümde aslında albümün ismini düşünürken çok iyi düşünürüm. Sadece çok sevdiğim şarkının ismini albümün üstüne koymak istemem, yazdırmak istemem. Çok iyi düşündüm ve bu albümü, albüm konseptini anlatan hangi cümle beni çok etkiliyor diye hakikaten günlerce, aylarca düşündüm. Ve aşk kaç beden giyer dedim yani. İnsanlar albüm dinleyince anlayacaklar neden böyle bir cümle seçtiğimi.
İnsanlar albümü dinleyince zaten sadece aşkın kaç beden giydiğini anlamayacaklar. Yani ayrıca aşk bir şey de giymeli mi yani? Aşk çırılçıplakken de daha güzel olabilir yani. İlla bir şey de belki giydirmemek lazım aşka.
<laughs> Herkes, herkes kendi istediği gibi algılar tabii ki de.
Tabii mesela Erdem ne algılıyor bundan soralım.
Çok ilginç bir soru.
Aşk abi bir beden bir şey giymeli mi?
Abi o ona dar gelmiş çıkarmış gibi bir şey anlıyorum ben. Yani aşk çok dar giyiyor.
Anladım. Biz devam edelim.
Daha çok böyle
Şey yapamadım ben.
Evet, bu, ben de bunu anlayamadım.
Ee, şimdi...
<laughs>
Ayrı bir mekanız.
daha çok
Bunu kabul edin. Burada iki dünya başka
yok
Evet.
bir dünya kurduk.
böyle dar gibi şey gibi, neydi soru neydi ben?
Evet. <laughs> Evet, aşk kaç beden giyer daha bir soru.
Gel biz konuşalım. Bak var.
<laughs> Salya akıyor.
Ee, sana yarım saat sonra yeniden bağlanacağız Erdemciğim. Evet. E, albümde albümü aldığımız zaman biz aslında
Ya bir dakika, o promosyon malzemesi mi yoksa C D'nin kendisi mi öyle satılıyor?
E, hayır, bu promosyon, e,
bu promosyon, promosyon.
Ha, eyvallah.
promosyon evet, bunu böyle bütün e, basın mensuplarına böyle yolladık.
Promosyon malzemesi.
Güzel.
Albümde leopar bir desen giy, yani leopar desenli bir elbise giymişsiniz.
Evet, evet.
Bunun bir buradan bir şey almamız lazım mı? Yani buradan bize bir şey anlatmaya çalışıyorsunuz.
Anlatmaya çalışıyorum. Bir kere insanlar mesela bana şey diyorlar, neden burada dekolte yok?
Evet.
Neden Hadise burada hiçbir yerini açmamış? Çünkü ben seks, e, yani soruyorlar mesela çünkü hayır hayır.
Böyle mi diyorlar insanlar? Yani mesela yolda mesela yanına gelip bu ne bu? Bu ne? Ne ya bu ne?
<laughs> Şimdi ben sahnede istediğim şeyleri giyiyorum ya, kliplerde de istediğim gibi giyinmeyi çok seviyorum.
Evet.
Bu yüzden bu albümde şey göstermek istedim. Yani seksi olmak ve güçlü olmak bir yerini açmak demek değildir.
Olsun yine de yani e...
Ee,
<laughs> şaka söylüyorum.
İçinde senin için güzel resimler var.
Şaka söylüyorum, şaka söylüyorum. Tamam, devam edelim buradan.
Bakabilirsin ama öyle bir şey istedim.
Bu güzel soru. Evet.
Leopard'da e, bir kere e, modayı çok takip ediyorum. Modada şu an leopar desenler çok in. O yüzden bunu da tercih ettim.
Ama bir dakika, biz de böyle anlatma şimdi. Gazetelere başka türlü anlatmışsın. Onu ben onu merak ediyorum.
İçimde leopar da gizli.
Ha, e, leopar gizli.
Aynen öyle.
O leopar neden içinde zürafa gizli değil de neden içinde bir leopar gizli? O leoparın şeyi nedir yani? Neden leopar seçimi?
Ben şöyle dedim, e, bana öyle bir soru gelmişti. E, Kendim aslında bir leoparla kıyaslayabiliyorum. Çünkü leopar da uzaktan bir şeylere bakar. Ee, aynen hiç kimseyi hissettirmeden birden istediği kararı alır. Onun arkasından koşar, sonra da sessizce kaybolur. Benim içimde de yani ben de kendimi öyle hissediyorum.
Ne diyorsun?
Öyle hissediyorum.
Eyvallah.
Benim içimde o zaman bayağı bildiğin malak yatıyor yani. Böyle hiç yerimden kalkasım gelmiyor. Bütün gün yatasım gel. Bana çamur ver döneyim ben orada yani. Manda gibi. Bir dakika ya. Şimdi leoparın tanımı yani sessizce uzaktan olayları izler. Bir hareket yapmaz.
Evet.
Kendi kafasında ne yapacağını kurar ve yeri ve zamanı geldiğinde kalkar o hareketi yapar.
Yapmaz. Aynen.
Öyle mi?
Yani evet, yapar.
Peki son dönemde yaptığın en baba leopar hareketi neydi? Ne oldu ya? İzledin ve gördün ve ne yaptın son dönemde?
Son dönemde sad-
Süremiz bitti. Teşekkür ediyoruz. Evet. Evet, son dönemde neydi? Gerçekten de.
Son dönemde e, sadece işime odaklandığım benim için buydu yani.
Buyur.
Sadece işime vaktimi ayırdım. Hiçbir şekilde başka bir şeye konsantre olmadım. Çünkü iki senedir albüm çıkarmadım ve bu benim için büyük bir işti. Bu albümü yani Allah'ıma şükür herkes, tabii ki de herkes beğenmek zorunda değil bu albümü ama benim için bu albüm bir testti. Bir sınavdı ve ya şöyle mesela iki bin dokuzda çıkardım albümü.
Neyin testi, neyin sınavı?
iki bin onda albüm çıkarmadım. Şimdi yani iki sene oldu albüm çıkaralı.
Evet doğru, bayağı.
Eurovision'dan sonra iki albüm çıkardım. İngilizce, Türkçe. Ondan sonra çıkarmadım. Yani ve insanlar bir şekilde Hadise ne zaman albüm çıkaracak? Hadise ne zaman şarkı yapacak? İngilizce mi olacak? Türkçe mi olacak?
Aynı insanlar mı yine dekolteyi soran insan böyle?
İnsanlar yine aynı insanlar.
Bu bir grup var böyle, evet.
Aynen öyle. Bir grup var.
Bir grup var, evet.
Bu yüzden bu benim için çok büyük bir şeydi bu albümü hazırlamak.
Bu büyüklüğün içine de şöyle bir şey daha var. Bu, bu albümün senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum.
Ay teşekkürler.
Gerçekten biliyorum çünkü iki aydır başımın etini yedi. Ne iki ay, üç aydır. Ne yapacağız? Programda ne yapacağız? Ne istiyorsun? Geleyim bir şeyler çekelim, bir sürprizler yapalım, bir şeyler yapalım, bir şeyler yapalım.
Evet, çünkü çok fazla canlı yayın programlarına çıkmıyorum ve seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
İlk defa Türkiye'de zaten ilk çıktığım programda senin programında iki bin altıda.
Doğru.
Bu yüzden senin yerin bende zaten başka. Böyle.
Çok teşekkür ederim. Ee, aynı şekilde dur alkışı alkışı alacağız ama albümün içindeki bir yazı var ve bu yazı uzun bir yazı. Hepsini okumayacağım ama sonunda demişsin ki ee, bir gün aynaya baktım ve dedim ki bu ben değilim. Hayatımda çok yanlış enerji vardı. Kendimi kaybettiren bir enerji. Ben özel hayatımı hiç konuşmuyorum ama bu yazımı sizlere borçluyum. Yazı uzun bir yazı, atlaya atlaya gidiyorum. Neyse. Ben susmayı tercih ettim, sustum. Konuşamadıklarım, yaşadıklarım hepsi bu albümde. Doğru mu?
Çok doğru.
Biz bu albümde senin bütün konuşamadıklarını, anlatmak istediklerini mi görüyoruz?
Aynen öyle.
Okuyorum.
<laughs> Ya.
<laughs> Ya.
E okuyorum, senin konuşan.
Oku, oku tabii ki de oku. Aynen öyle, oku.
Burjuva isimli ilk parça albümdeki. Sıkılınca, bunalınca, karışınca yalnız, karışınca yalnız kalınca beni hatırla. Üşüyünce, acıkınca, kendine sıcak bir kucak bakınca beni hatırla. Mutluluk benim yanımda, bırak o meleği, o cadıyı, ara tek tuşla. Adam mısın süslü burjuva, patlar o pasta bebek suratında. Kıvır durma tatminsiz diva, yolu kapatma haydi bay bay diye gidiyor parçamız. Evet. Evet.
Hocam bu mektup olmuş, mektup.
Mektup olmuş. Mektup olmuş. Sözler Alper Narman'a, müzik Erdem Kınay'a ait.
Evet, Alper Narman.
İkisi demek ki neler çektilerse e, kendi dileklerini böyle yazmışlar. Bu sözlerle ilgili bir şey söylemek istiyor musun? Yani bunlar senin şeylerin mi de bunlar?
Söylemek istiyorum.
Değil.
Hayır, değil. Çünkü bu şarkı öyle yansıtıldı.
Erdem Kınay'la Alper Narman. Evet.
Bir kere bu albüm hiçbir şekilde hiç kimseye laf atmak için yapılmadı.
Evet.
Ben her albümde her zaman yaşadıklarımı anlattım bugüne kadar. Benim için çünkü albüm samimi bir şey. Ben hiçbir zaman bugüne kadar ay piyasa şarkısı istiyorum, lay lay lom, bütün yaz benim olsun, ekstralara koşayım demiyorum. Tabii ki de işimiz, paramızı kazanıyoruz, o başka bir şey. Ama bu albümü hazırlamak benim için çok kişisel bir şeydi. Ve ben hayatımı bir şekilde böyle anlatıyorum. Çünkü hiç konuşmuyorum. Hiçbir konu, özel konular üzerine konuşmuyorum.
Evet, konuşmamakta da fayda var.
Evet yani çünkü...
Zaten ben de giremiyorum farkındaysan, yani kenarında dolaşıp duruyorum.
Evet.
Ee, bir türlü konuya e, giremiyorum. Girmeyeceğim çünkü hafta içi verdiğim röportajı okudum. Hafta içi hafta içi Hadise bir röportaj yapmış.
Doğru.
Röportajda sormuşlar Beyazıt Bey o konuya girerse ne olur diye. Hadise demiş ki Beyazıt ne yapacağını bilir, o konuya girmez. O konuya girerse de stüdyoyu terk ederim demiş.
Doğru dedim.
Terk eder misin gerçekten de?
Ederim.
Gerçekten eder misin? Vallahi bak çok açık söylüyorum. O konuya şu anda girersem hangi konuya gireceğimi nereden biliyorsun arkadaş?
Ya giriyorsun şu an. Hissediyorum bir şeyler.
Hayır, benim hiç benim hiç girdiğim konular değil. Ben o konuya şöyle diyorum, yani bu e, yeni projeler var Türkiye'de. E, efendim yeni boğaz yapılıyor falan filan, yani bu konulara girelim mi?
Evet.
Hayır, gerçekten o konuya girersem şu an terk eder misin stüdyoyu?
Sana saygı duyarak bu burayı terk ederim. Çok saygı duyarak, hepinizi severek, evet.
Saygıyla terk edilir mi ya? Onu bir...
Evet, edilir.
Ben hiç...
Bu saygıyla terk etmek.
Ben de saygıyla sana o soruyu televizyon, ben televizyon, ben en son soracak adamlardan bir tanesiyim.
Aynen. Bu yüzden çok rahatım.
Gerçekten. Ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Terk edersen nereye gidersin?
Bizi özlemez misin? Bizi öz aklına gelmez mi? Eve gittin oturdun. Ben Mustafa'larla, Vildanlarla dolu. Ooo, Erdemlerle Erdem şarkı söylüyor. Evde düşünmez misin? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Bu, bu vicdan azabını anlatmak için yeni bir albüm yapmak zorunda kalmaz mısın? Onu da anlatmak zorundasın. Olan Erdem Kınay'a oluyor.
Evet. Haklısın.
Oturuyor senin yerine bir şey yazıyor. Yok, ben bu konuyu açmayacağım.
Canım benim. Teşekkür.
Zaten bu kadar konuşmam bile yeter bana. Oh evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.